Genel yetenek testi soru 3. Yukarıdaki parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde hem olumlu hem de olumsuz bir görüş dile getirilmiştir? 1. Her yönüyle modern nitelikler taşıyan bu ilçe kalabalık bir ana caddeyle adeta tarihinden koparılmış. 2. Ama yine de pek çok tarihi yapıta ev sahipliği yapmaktan geri durmamış. 3. Bu yapıtlardan biri Bedesten ya da öteki adıyla Bezzarlar Hanı. 4. Taş işçiliğinin en güzel örneklerinden olan yapı Anadolu'daki tarihi bedestenlerdendir. 5. Yapıldıktan sonra görkemi ve işçiliğiyle Osmanlı mimarisini etkilediği biliniyor. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde hem olumlu hem de olumsuz bir görüş dile getirilmiştir? A. 5, B. 4, C. 3, D. 2, E. 1. Cevap: Bir ilçenin ve ilçedeki mimari eserlerin anlatıldığı bu parçada birinci cümlede modern nitelikler sözcüğüyle olumlu, tarihinden koparılmış sözüyle olumsuz bir görüş ifade edilmiştir. İkinci cümlede tarihi yapıtlara ev sahipliği yapması, dördüncü cümlede taş işçiliğinin en güzel örnekleri olması, beşinci cümlede görkemi ve işçiliğiyle etkilemesi olumlu görüşlerdir. Üçüncü cümlede olumlu ya da olumsuz bir görüş sunulmamıştır. Yani cevabımız E şıkkı 1.